Gece dolaşmaya korktuğun sokaklardan notaları çalar yer altından benim melodimin. Der ki def karı para araba var yalakalar mavi mor lambalar ama ben o değilim. Hep aynı rayda rap pool rap motherfucker moruk yıllar önce ayaklarıma beton giydim. Sen bugün varsın yarın yoksun küçük kız çocukların peşinden koşun motherfucking pedofilsin. Kafana cap bedene kol teline mikrofon geçirmekle hiçbir zaman ghetto değilsin. Durma benim adımı sil playlistinden o eğer hakkını veremiyorsun ben o beatin. Bazı satırları eskilerden hatırlasam bile bu shit katkı katılmamış hali heroinin. Bu flow tiki takadaki ne çabuk bitti sekiz satır ustalarım beni tanır.
Şimdi sanat için soyunanları ve de Türkçe rapin her tarafta aslanları. Bizi gördüğünde inan iner kalkanları. Bir de hatırlatır sana bura Balkanları. Şimdi üçten geri say hadi kankanı say. Bu da bilim tezi eşekten olmuyor tay sana. Soruların en güzeli ama senin dik gelir dediklerin hepsi yatay. Gözümü kapatır bir de dalarım içeri. Hadi hesabını ver bana olanı biteni. Geri kafalısın ama eve dönemedi geri. Beni tanıyorsun emin ol bulurum o evi. Beni duyuyorsun değil mi? Kırarım o beli testereyle gelir keserim o uzamış.